Ortodontik tedaviye başladınız, dişinizin üzerinde teller var. Artık ağzınızın içerisinde eskiden olmayan ve yemek artıklarının saklanabileceği yeni alanlar var demektir. Peki bu alanları nasıl temizleriz? Öncelikle tedaviye başladıktan sonra dişlerinizi nasıl fırçalayacağınıza dair detaylı bir bilgilendirme alacaksınız kliniğimizde. Ama şunu eklemek gerekiyor. Ağzınızda teller varken dişlerinizi fırçalamanın temel olarak iki parçası var. Birincisi büyük bir fırçayla yuvarlaklar çizerek her tarafı temizlemek. İkincisi daha küçük bir fırçayla detaylı bir temizlikle braketlerin ve tellerin üstlerini ve altlarını temizlemek. Alt üst dişlerinizde teller varken yaklaşık dört ile beş dakika arasındaki bir diş fırçalama süresi bütün dişlerinizin tertemiz olmasını sağlayacaktır. Ve ağzınızda braketlerin olması tek başına dişlerinizin çürümesine asla yol açmaz.